Ve artık son modelimiz gelsin. Son puanlarımızı alalım ve bugünün birincisini belirleyelim derim. O zaman son modelimiz Havva gelsin. Ayna kapansın ve Havva kendine baksın. Evet Havva, seni yanıma alayım lütfen.
Ya.
Nasıl?
Çok şanssızım ben ya.
Çok şanssızsın.
Evet ya.
Peki nedir şanssızlığının sebebi?
Yani ben orada 3 tane fiyonk görüyorum. Burada bir fiyonk göremiyorum.
Peki şöyle alayım bir saniye. Fiyonk göremiyorsun.
Evet göremiyorum.
Peki ne görüyorsun?
Yani nişan topuzu gibi yine bir şey yani.
Peki makyajını da söyle hemen. İkisini de söyle sonra senin kuaförüne ve makyajını.
Güzel beğendim.
Peki buyurun şimdi ne diyorsunuz acaba? Evet gerçekten bir arkana dönebilir misin Havva lütfen? Ramazan nerede fiyonk? Lütfen yardımcı ol. Biz fiyonk göremedik çünkü.
Şimdi Özge Hanım burada 3 tane fiyonk var ama hiçbir arkadaş fiyonka benzetemedi.
Ben de özür dilerim.
Şimdi 3 tane fiyonk geldi.
Ha, pardon burada 3 tane fiyonk var zannettim.
Hayır, Gelen modellerde 3 tane fiyonk geldi. Martı oldu, dürbün oldu, balerin oldu ama hiçbiri demedi. Şimdi ben...
ama, Evet yani evet.
Bakın şurası düşmüş efendim sadece altta. Bakın ben şöyle bir geniş taradım. Bu fiyonk değil mi Allah aşkına böyle olmuyor mu?
Ramazan Bey.
Efendim?
Bilmiyorum yoruma açık
yani. Fiyonk değil mi o yani olmuyor mu?
Ramazan bir saniye bakar mısın? Bir saniye gelir misin? Bir saniye gelir misin? Bir saniye gelir misin? Aç bakayım avucunu. Böyle saç mı yapılır? Böyle fiyonk mu olur?
Nasıl yapalım?
Bunun hiçbir yeri fiyonka benzemiyor.
Bunun nasıl bir şey olduğunu biliyor mu acaba?
Bence bilmiyor yani. Bariz belli çünkü. Bu saça da bu fiyonk diyorsa eğer bence biraz fiyonk ne demek araştırsın.
Şimdi herkes tepede topladı. Hediye paketi oldu, doğru mu? Yani onu unuttum. Şimdi bunlar fiyonksa bu ne?
Biz de onu diyoruz. Bu ne?
Şimdi
dağınık toplama.
Fiyonk'un babası.
Şimdi bakın dağınık toplamada böyle fiyonk yapamazsanız ayrı durur.
Dağınık fiyonk mu topladın?
Şimdi arkadaşlar biraz önce söyledim ben size. Örgünün içinde de olur. Anlatabildim mi? İlla fiyonk tepeye fiyonk yapmak değil.
Gerçekten merak ediyorum. Arkanı döner misin? Özür dilerim. Ben de göremiyorum. Beni aydınlatır mısın?
Şurası düşmüş sadece.
Ya düştü tamam, o böyle duracak. Peki böyle durdu.
evet, evet.
Nerede fiyonk?
Bakın.
İçerilerde bir yerlerde.
<laughs>
Hayal dünyası.
İçimizde.
Özge Hanım.
Özge Hanım ben dürbünle bakıyorum gene göremiyorum.
Şu zaten benim yapmak istediğimde ben bunları ayırdım ki dağınık havasını versin. Böyle kalıp gibi yapmak istemedim. Sorun orada.
Kıza en son nişanlayacağız. <laughs> Bu kadar nişan var.
Nişana gidiyor,
şey yok.
Bu sefer tam kayınvalide olmamış.
Ferit ve Can, sizinle başlayalım yorumlara.
Ben işte diyorum ya, Özge Hanım dürbünle baksam göremiyorum. Dürbünle de yok yani.
Makyaj hakkında yorum yapabilir miyim?
Evet, makyaj hakkında yorum alalım.
Dürbünle de yok fiyonk. Yok.
Renk olarak renk uyumu sağlayabilmiş yani. Bir tık renkleri falan güzel olmuş ama daha da kendini geliştirecek. Yani almışsınız ilkokuldaki 5. sınıftaki çocuğa verseniz bu makyajı yapar.
Peki. Necati ne diyorsun saçlara?
Öncelikle emeğine sağlık Ramazan abi. Yine nişan saçı gibi duruyor. Ramazan abimiz modeliyle uyuşamadı bu hafta. Yani yapmaya çalışmış evet ama düşündüğü şey mantıklı. Biraz daha detaylı olsa mantıklı. Topuzun içinde bir fiyon. Sadece oluşturamamış onu. Ama beğenmedim ben saçını.
Evet. Peki makyajı nasıl buldun acaba Seda?
Bu şekilde bir Hint gelini görüyorum ben karşımda.
Hint gelini.
Evet, Hint gelini görüyorum karşımda. Sadece ben makyajı beğendim.
Beğendin mi?
Evet, beğendim makyajı. Sonuçta sim ve taş kullanılması.
Evet, bir göz kapağında sim var.
Kirpik atmadı bak.
Kirpik.
Bugün taktım bak.
Evet, takmışsın. Diğerlerine göre çok daha iyi.
Şöyle gözlerini kapatır mısın?
Evet ben...
Taktım bak. Hiç kalkık yok.
Evet. Hiç
Evet.
Gördünüz mü?
değil.
Evet, becerdi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bir göz kapağında sim var, bir göz kapağında taş var.
Ha evet.
Bütün kirpikler yerli yerinde.
Evet. Evet.
Hala.
Renk uyumu çok güzel duruyor.
Evet, ben beğendim. Sonuçta bize taş ve sim kullanmamız gerektiği söylendi.
Teşekkür ederim.
Peki.
Olmuş, güzel duruyor.
Sanattan anlayan biri çıktı. <laughs> Anlamıyorlar ama.
Ben çok beğendim.
Peki.
Teşekkür ederim.
Emel, ne dersin? Makyajı sen nasıl buldun acaba?
Ben makyajını beğendim. Güzel. Renkleri uyumlu. Kıyafetine de uyumlu. Tenine de uyumlu. Sadece beğenmediğim tek nokta allığı çok yukarıda ve yoğun. Onun dışındaki yani konsept olarak da kendisi tasarım olarak da güzel. Tek gözünde var, tek gözünde yok. Orada hani onları eklemek de bir mesele gerçekten. Bu kadar.
Peki. Nasıl buldun?
Hint kınası, Hint düğünü gibi olmuş. Evet, Hint şeyinin makyajına benziyor. Orada otururken de söyledim zaten Ramazan'a.
Fiyonk'u buldun. Nasıl? Fiyonk'u nasıl buldun? Daha doğrusu tonlama öyle.
Fiyonk göremedim.
Nasıl buldun Fiyonk'u?
Ferit şeyle dürbünle bakıyor, göremiyor.
<laughs> Ya Ramazan.
<laughs> Fiyonk yok tabii. Bu dağınık topuz olmuş. Bu kadar. Benim diyeceklerim bu kadar.
Peki madem öyle haftanın ortasında son puanlarımızı da alalım ve bakalım günün birincisi kim olacak? Peki Havva, üçüncü günde.
Bilmiyorum.
Üçüncü günde kendi kuaförüne ve makyajına kaç puan vermek istediğini bilmiyor musun?
Yani şu an hayır, gerçekten bilmiyorum.
Peki biraz düşün. Biraz düşün. Peki biraz düşün. Birazcık bak bakalım bir daha.
4 yeter. Makyajın hakkında.
Kendi kuaförüne ve makyözüne haftanın tam ortasında 1 ile 5 arası kaç puan vermek istediğini bir düşün bakalım ve bize söyle.
Ya renk uyumu olarak uymuş olabilir. Bence biraz da beğenilerinin bana bu renk uyumunun yakıştığından dolayı beğendiklerini düşünüyorum ve 2 vermek istiyorum. O da makyajıma.
2.
Evet.
Peki. Havva kendi kuaförüne ve makyözüne 2 puan verirken acaba sizler Ramazan ve Saadet'e kaç puan vermek istersiniz? Lütfen takım arkadaşınızla beraber ortaklaşa verdiğiniz kararla puanınızı kartlara yazın.
3 mü verelim?
Hayır hayır. 2 2. Saçta fiyonk yok sonuçta.
Moralleri bozuk şimdi, şey olmasın. 3 ver, ver, ver.
1.
Bugün en düşük puanı sanıyorum Güven ve Emel verdi. Çünkü biz eleştirimizi yaptığımız zaman hemen puana yansıdığını her zaman söylüyorum. 5 haftadır da 4 haftadır da bunu yaşıyoruz onlarla.
Son puanlarımızı da aldığımıza göre Havva seni de bekleme odasına doğru alabiliriz lütfen.
Bugün modelimizden 2 aldık. Altlarda bir şeydi. Ama şu var, ben bugün farklı bir yol çizdim. Bütün arkadaşlar fiyonk yaptı. Bunu da söyledim ve belirttim. Ama hiç kimsenin fiyonka benzetmemesi, farklı farklı böyle nesneler koymaları çok garibime gitti. Ben dağınık topuz tarzında bir çalışma yaptım. Modelin beğenmemesi de normal. Makyajı da beğenmedi ama bütün arkadaşların makyajı beğenmesi de garip olaydı.
Ne fark eder ha? İkinci olsa ne olur, birinci olsa ne olur?
Bir şey söyleyeyim mi? Bundan sonra benden kimse adalet beklemesin.
Adalet böyle olur.
10 puanla haftanın 3. gününde birinci olan takım. Haftanın tam ortasındayız. Puanlar verildi. Şimdi en kritik ana geldik işte yine. Bu puanlar artık çok önemli. Bakalım toplamda kaç puan aldılar? Günün birincisi ve günün sonuncusu kim? Bizim önce bir destek videomuz var. Ramazan bu sefer sana. Evet, bir görelim bakalım. Nereden, kimden?
Ramazan Arıkan'ı benim yanıma 1987 yılında bırakıp giden babası rahmetlik Bayram abi bırakıp gittikten sonra bir sorumluluğunu aldığımı düşünüyorum. Benim bana verilen o sorumluluğu şimdi Ramazan'ın daha rahat bir şekilde, daha bilinçli bir şekilde kendisinin sorumluluk alaraktan kuaförlükten nerelerden nerelere gelinebileceğini gösteriyor. Biz yerimizde dururken Ramazan durmadı, devam etti, devam etti. Avrupa'ya, dünyaya açılaraktan şov dünyasında renkli bir kişilikle yapmış olduğu şovlarla ikinci bir kişinin olmadığını, karşısına bir kişinin daha çıkamayacağını gösterdi.
Allah yolunu açık etsin. Saadet, Ramazan, sizleri kocaman öpüyorum.
Çok duygulandım.
Ne diyorsun Ramazan?
Efendim, benim ilk ustam benim o.
Duygulu bir an. İlk ustan değil mi?
İlk ustam. Babam rahmetli.
Baba yarısı.
Evet, babam rahmetli eline verdi onu köyden. Yani 87'de. Onun yanında kaldım ben. İşe de o getirip götürürdü. Çocuğum daha 10-11 yaşında, ilkokul yeni bitmiş çocuğuz. Çok emeği var üstümde. Çok mutlu oldum gönderdiği destek videosuna gerçekten. Eskilere gittim. Kolay değildi eskiden tabii ki çıraklık. Daha önce de bahsetmiştik. Anne babadan ayrı kalmak. Ufacık çocuksunuz çünkü. Ne kadar Antalya, Manavgat mesela bizim köyümüz bereketli ama gurbet. O kadar çok büyük gurbet ki Antalya'da iskeleye giderdim acaba köy gözüküyor mu diye. Yani düşün artık o kadar. Size yakındır bizim köyümüz. Bunları defalarca yaşadık. Tabii nerelerden nereye geldik. Şimdi biz büyüdük, çocuklarımız oldu. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok duygulandım. Ustama da sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yusuf Acun'a da. Ellerinden öpüyorum ustamı.
Ne güzel, ne güzel. Bu sefer de sana güzel bir destek gelmiş oldu.
Evet, teşekkür ederim.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.